Soğuk, karlı bir kış günüydü. Havada ayaz vardı, insanın iliklerine işleyen cinsten. Rahmetli babamla yaşadığım o hatıra her soğukta aklıma gelir. O komşuluklar, o insanlar, şimdi hiçbiri kalmadı. Babam o zamanlar odun kömür satan bir esnaftı. Kömürcü Fahri derlerdi ona. Ben de hafta sonları hep yanındaydım. Kapıdan kırklı yaşlarda bir kadın belirdi. Üşümüş, mahcup, konuşmaya çekinir halde. "Buyur abla, ne aramıştın?" dedim. Gözleri doldu. "Param yok, kocam işsiz, çocuklarım çok üşüdü. Bir torba kömür verebilir misiniz?" Yüreğim dayanmadı. Hemen abla, ne zaman istersen gel. Bir torba kömür, bir çuval odun da benden dedim. Dua ederek gözleri yaşlı çıktı gitti. Akşam babama anlattım. Bir torba kömür, bir çuval odun verdiğimi söyledim. Parası? Dedi. Yokmuş baba, çocukları üşüyormuş. Babam homurdandı. Oğlum, her param yok diyene verirsek kapatırız bu dükkanı. Alıştırırsan sonu gelmez, yanlış yapmışsın. O gece içime oturdu bu söz. Sabah erkenden muhtara gittim. Kadının evine birlikte gittik. Evde doğru dürüst hiçbir şey yoktu. Dışarı çıkınca muhtara dedim ki, abi sen biliyorsun bu hali, nasıl haber vermezsin? Bu aileyi devlete kim bildirecek? Bu çocuklar nasıl yaşayacak? Benim ısrarım üzerine muhtar harekete geçeceğini söyledi. Dükkana döndüm babama. Baba, bu iş sadece ticaret değil. Allah rızası diye bir şey var. O kadın iki sokak ötede komşumuz. Biz sıcacık evde otururken nasıl görmezden geliriz dedim. Babam sessizce dinledi. Sonra yumuşadı. Tamam, ben bir bakayım dedi. Ertesi gün bir adres uzattı. Seni bekliyorlar. Bir toptancıydı. Bir yıllık kira, erzak, temizlik malzemeleri hepsi hazırlanmıştı. Ertesi gün mobilyacılar da elini uzattı. Sandalyeler, çekyat masa, koca bir imece oldu. İki hafta içinde ev baştan aşağı yenilendi. Ailenin reisi için iş bulundu. Yıllar geçti. O çocuklar büyüdü, okudu, meslek sahibi oldu. Babaları rahmetli oldu ama anneleri şimdi emekli maaşıyla rahat yaşıyor. Çocukları da hiç yalnız bırakmıyor. Ben o günden şunu öğrendim. Babam alıştırırsın demişti ama asıl alışılması gereken şey iyilikti, ahilikti, komşuluktu, insanlıktı. Şimdi ne o komşular kaldı, ne de o komşuluklar.